Selamun aleyküm hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a çok şükür bizler iyiyiz. Hanımlar, bugün sizlere aslan figürü anlatacağım. Bebek hırkalarında, yeleklerinde, patiklerinde süsleyebileceğimiz e, aslan figürünü anlatmaya çalışacağım hanımlar. Şimdi hanımlar, onun için bir tane krem ip kullanacağım. Şöyle patiklik. Bir tane de kenarları için kahverengi ip kullanacağım. Yine patiklik ip. Ee, bir de iğnemiz olacak hanımlar. Ee, burun ve gözlerini yapmak için iğne ve ipliğimiz, siyah ipliğimiz. Şimdi hanımlar, patiğimizi e, yapabilmemiz için krem ipimi aldım. Şöyle parmağıma bir tane sihirli halka yapıyorum. Tığım her zamanki gibi hanımlar iki nokta pardon iki numara bir nokta yetmiş beş. Ben bununla rahat örebiliyorum hanımlar. Elim buna alıştı. Şimdi hanımlar, sihirli halkamızın içine bir, iki, üç zincir çektik. on dört tane ikili trabzan yapacağız hanımlar. bir, bakın hanımlar. İkili trabzan yapıyoruz. Şöyle aldık. bir, iki. İpimizi alıyoruz, tığımıza, halkamıza batıyoruz. bir, iki. Evet hanımlar, böyle bu şekil halkamızı on dört tane dolalım. Evet hanımlar, sihirli halkamızı on dört tane dolduk. on dört tane dolduktan sonra ilk yaptığımız ilmeğin tepesinden şöyle kaydırma tekniğiyle bağlıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Hanımlar, şimdi bütün yaptığımız ilmeklerin tepesine her birine iki tane bataraktan, yani birinci sırada on dört tane olan ilmek sayımızı bu sırada yirmi sekize çıkarıyoruz hanımlar. Bakın, yanındakine hemen batıyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki. Böyle hanımlar, bütün sıradaki ilmeklerimizin tepesine batarak aynı yere iki defa batarak ikili trabzan yapıyoruz. Birinci sırada yedi olan ilmeklerimizi ikinci sırada on dörde çıkarıyoruz hanımlar. on dört tane yap. Evet hanımlar, son bir tane kaldı. Onu da yapalım.
Aynı noktaya iki tane battık. Şimdi ilk ilmeğimizin tepesinden kaydırma tekliğiyle bağladık. Tekrar iki zincir çektik. Bakın hanımlar. bir, iki. Bu bizim üçüncü sıramız. Aynı yere, pardon, evet. Hemen yanındakine bir, iki. Bak, bu zincir çektiğimiz bizim teklimiz sayılıyor. Hemen yanındakine iki tane battık. Diğer yanındakine bir tane. Bu sıra iki bir iki bir olarak gideceğiz. Şimdi iki. Bir deliğe iki tane trabzan, bir deliğe bir tane. Bakın hanımlar. iki bir. Şimdi iki batacağız aynı yere. Bir tane ikili, bir tane tekli batarak on altı tane yapalım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Teklideyiz hanımlar. on. Çiftlideyiz. on iki. Teklimizi batıyoruz. on üç. Çiftimizi batıyoruz. on dört. on beş ve tekrar teklimizi batıyoruz. on altı tane yaptık hanımlar. Bakın üçüncü sıramızda bir, iki, üçüncü sıramızda on altı tane bir çift bir tek batarak dolduk. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Motifimizi çeviriyoruz hanımlar. Sayıyoruz dipten beraber. bir, iki, üç. Şu dördüncüye batıyoruz. Bir zincir çektik, tekrar döndük. Çektiğimiz o zincirin içini hanımlar sık iğne doluyoruz. Bu bizim aslanımızın kulağı oluyor. Evet hanımlar. Kulağı dolduk. Şimdi hanımlar burada bakın. Teklide kalmıştık ya. Şimdi çiftli batacağız yanındakine. iki. Şimdi tek üç yaptı. Şimdi çift beş oldu. Tek altı. Şimdi çift yapacağız. Şimdi tek yapıyoruz. dokuz oldu ilmek sayımız hanımlar.
Şimdi çift yapacağız. on bir oldu ilmek sayımız. Şimdi tek batıyoruz on iki. Arada on iki tane yaptık kulaktan sonra. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincirimizi çekiyoruz. Dönüyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. Hanımlar bu bizim ikinci kulağımız. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Çektiğimiz zincirin içini sık iğne doluyoruz. dört tane sık iğne doldu. Şimdi hanımlar e, hangisinde kalmıştık? Teklide kalmışız. Şimdi çift yaparak bir tane çift, bir tane tek olarak hanımlar sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldik. Hemen ilk zincirimizin tepe noktasından bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz hanımlar. Ve ipimizi kesiyoruz. Evet. Şimdi ipimiz böyle kalsın. Sonra biz onları toparlayacağız. Şimdi hanımlar ikinci ipimize geçiyoruz. Kahverengi ipimize geçeceğiz. Şöyle bir zincirle bağlayayım. Motifimizi aldık hanımlar. Motifimizin hanımlar bakın düz yüzü değil ters yüzündeyiz. Ters yüzünden yapacağız zincirlerimizi. Hemen şu kulağımızın dipteki yerden batıyoruz. Bağlıyoruz. Şimdi hanımlar bir, iki, üç zincir çektik. bir, iki, üçüncüye battık. Sık iğne olarak. bir, iki, üç zincir çektik. bir, iki, üçüncüye battık. bir, iki, üç zincir çektik. Tam kulağımızın şu dip noktasına battık hanımlar. bir, iki, üç zincir çektik hanımlar. Hatta kulak arkasında dört çekelim, büzmesin. Hemen kulağımızın tam şu öbür dip noktaya geliyoruz. bir, iki, üç. Böyle hanımlar sıra sonuna kadar gidiyoruz. üç zincir çekiyoruz. üç tane, iki sayıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. üç zincir çekiyoruz. iki sayıp üçüncüye batıyoruz hanımlar. Evet hanımlar. Son yere geldik. Zincirimizi çektik. Son noktadan tekrardan sık iğne ile bağlıyoruz. Bağladık hanımlar. Bakın. Çektiğimiz zincirin içine batıyoruz. Şöyle bir tane sık iğne. Bir, iki tane çekiyoruz. Bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yapıyoruz hanımlar. Bir tane çekip bakın şu yaptığımızın hemen ortasına bağlıyoruz. Bir zincir daha çekip hemen ikinci zincire geçiyoruz. Hanımlar bakın bu sırayı da tersten yapıyoruz. iki, üç. Bakın hanımlar, şurada olan şu var ya, şuna bir zincir çekip sık iğne ile bağlıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Yanındakine geçiyoruz. üç tane ikili trabzan yapıyoruz zincirimizin içine. Bakın üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan şuraya sık iğne ile bağladım. Böyle hanımlar, tekrar bir zincir çekip yandaki zincirin içine geçiyorum. Ve burayı da yine dolacağım. üç tane. Böyleyle hanımlar devam edelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldik. iki tane doldum ben. Üçüncüyü de yapayım. üç tane oldu. Hemen diptekine sık iğne ile bağlıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Evet hanımlar, bakın şimdi aslanımızın kulakları, çevreyi ördük. Şimdi ve göz ağız yapacağız hanımlar. Bunun için bir tane iğne, bir tane de siyah iplik kullandım ben. Siz isterseniz boncuk falan da kullanabilirsiniz. Bakın hanımlar, şimdi tam şu ortadan batıyorum. Ortadan battıktan sonra hanımlar şöyle hanımlar bakın bir ikinci ikinci çizgiden battım aşağıya doğru. Şimdi hanımlar yan tarafa doğru bir iki tane atladım.
bir, iki. Evet, şuradan. Bir, ikinci yapın. İğnemi geçirdim. Tekrar aynı noktaya şuraya batıyoruz. Bakın. Şimdi bu taraftan hanımlar tekrar bir, ikinciye iğnemizi geçiriyoruz. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Evet hanımlar. Böyle aslanımızın ağzını yapmış olduk. Şöyle arkadan bir düğüm atalım. Evet, ve ipimizi keselim. Şimdi hanımlar burun noktamı şey pardon gözümüzü yapacağız. Evet hanımlar, gözümüzü hanımlar şöyle kulaklarımız, şu kulağımız var ya, kulağımızın şu hizasından yapacağım ben hemen. Şuradan batıyorum. Evet hanımlar, battıktan sonra bir ikinci imle imleye batıyorum. Şöyle bir tane göz oluşturmuş oldum. Evet hanımlar, tekrar diğer kulağın ortada mesela bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kalıyor. Şu kulağın hemen şuradan battım. Tekrardan bir, ikinciye batıyorum. Evet. Evet hanımlar, bu kadar. Arslanımız oldu. Arkadan şöyle sıkılama yapalım hanımlar. Dediğim gibi hanımlar, siz gözlerine boncuk da koyabilirsiniz. Gözde yapıştırabilirsiniz. Kulaklarımız. Evet hanımlar. Bu bizim aslan figürümüz. Çok güzel oldu hanımlar.
Çok tatlı oldu hanımlar. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, patiklerde, battaniyelerde süsleme yapmak için kullanabilirsiniz hanımlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Zili aktif tutarsanız hanımlar bütün yaptıklarımdan haberdar olursunuz. Ördüğüm her şeyden. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.